Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün meyveli parfe yapacağım sizinle. Ee, şurada iki paket krem şantim var. Şöyle bisküvilerim var. İsterseniz siz petibör bisküvi kullanabilirsiniz. Ben kakaolu bisküvi kullanmayı tercih ettim. Ben bunları değerlendirmek istedim. Meyvelerim var. Kiraz, e, erik, şeftali, kayısı. Bunları doğradım. Bunu yapıp buzluğa atacağım arkadaşlar. Dondurma gibi yaz aylarında çok güzel yiyebileceğiniz bir tarif. Öncelikle krem şantimizi döküyoruz. Şöyle bir bardak suyla güzelce köpürtelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köpürttük şu anda. Şöyle yarım bardak yarım bardak beyaz çikolatam, yarım bardak çay bardağı da bitter çikolatam var. Bunlardan da koyacağım ben içine. Şimdi köpürttüğümüz krem şantimize bisküvilerimizi ekliyoruz. Meyvelerimizden de ekleyelim. Şu şekilde karıştıralım arkadaşlar. Çikolatalarımızı da ekleyelim. Yaz aylarında güzel bir dondurmalı bir pasta olacağını düşünüyorum. İstediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. İstediğiniz meyveler, sevdiğiniz meyvelerden de koyabilirsiniz.
Bu şekilde. Şimdi ben şöyle bir kalıp kullanacağım. Bunun e, altına bunun altına streç film çekeceğim. Ondan sonra koyacağım, buzluğa atacağım. Evet arkadaşlar, streç filmimi serdim. Şu şekilde. Şöyle düzleştirip streç filmi de şöyle kapatalım. Ve buzluğumuza atalım. dört beş saat buzlukta kaldıktan sonra çıkartalım. Evet arkadaşlar, şöyle kestik. Ben şöyle çikolata kapladım üzerine. Şu şekilde süsledim. Dilerseniz üstüne meyve, meyve falan da koyabilirsiniz. Ama ben böyle tercih ettim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başka tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.